Geliyorum dedim olsun olmasın aklımda.
Evet, yine double'a düştü Gülay Hanım.
Evet.
Yine onu çekiyoruz.
Bir tane vardı bizim İzmit'te Kültür Bakanlığı'nda çalışan adam.
Buradan eşine selam gönderiyoruz.
Amına kodumun oğlu be, tam bir manyak ya.
Ben de Gülay Öztürk hanımefendiye selam göndereyim.
Şu tam o İzmit'e girdikten sonra bir geçit var ya.
Ama dün yine çekim yaparken göndermiştim Gülay Hanım. Vallahi artık videoyu arayıp bulmak sizde yani.
Bu şeylerin ya ilk Bilecik alttan girdiğin zaman İzmit'e doğru devam ediyorsun.
Göndermedim diye öyle küsmek falan yok.
İçeriye doğru. Hemen Bilecik'ten içeri girince bir tepeye doğru çıkıyor. Rampa yukarı. Hatta orada üniversitenin kampüsü falan.
Majörü alırız diyoruz.
Tamam.
Ha?
Umuttepe. Tam o yolun ağzında oturuyordu.
Bugün biraz zarardayız. O zararı almamız lazım.
Evet.
Hayatımda böyle bir manyak hayatımda görmedim.
35.000 alırsak çok güzel olacak.
Ne diyor ya? Tek tek seri Ve karı bana yalvarıyor biliyor musun?
Sağ olasın Mehmet.
5 bin lira herhalde kazandı. İşte kalacak yer falan diye yalvarıyordu. Bir akşam beni aradı, İstanbul'dayım. Yanımda kız var. İşte senle kalayım bir ay falan. Lan amına koyayım çocuk.
Ne diyor ya?
Vallahi ya. Çok da güzel kızdı Osman abi.
Allah. İzmit'te baksana ne manyaklar var ya. Bize denk gelmiyor.
Ben çok var ya 8-9 tane çıkmışım.
İyi erken attı Allah'tan ya.
O kadar gitmediğim halde yani.
Şimdi içine
Grand gelmez.
Allah.
kırmızı mavi.
Evet.
İzmit'te benim o kadar o kadar
Keşke.
Allah Allah. Ama ben oraya ne zaman gitsem bir vukuat çıkıyor ya.
Vallahi yok.
Çünkü çok kız var.
De İzmit. İzmit bana sıkıntı var. Orada bir ticaretimiz var ya, sıkıntı yapıyor.
Ha o zaman aynen.
Çok fazla zıplayamıyorum yani.
Birim olmaya gerek yok.
Hemen etikette konuyor. İzmit'i biliyorum zaten.
Küçük bir yer.
Şimdi bu birazdan önce kaçtı mesela.
Hiçbir şey vermedi.
Bununla uzun süre
Evet. Maalesef.
Ama bununla vermediyse birazdan içine verecektir o.
çok süre ilk defa bununla kaçıracağım.
İnşallah majörü atar diye düşünüyorum artık.
Normalde ben vururum kaçarım giderim. Bir daha herkesini tanımam.
Coşu değil.
Biraz önce 10 TL'ye grant attık biliyorsun arka tarafta çanlarda.
Evet, gördüm çanda. Hiç de oynamam oyun ama güzel.
Ama yormaz da seni. Şimdi izleri sende yetiyor.
Yani evet.
Oynanır aslında. O da oynanır, bu da oynanır.
Evet.
Buna
135 bin lira mı?
Evet.
geliyor ama şu ben sana bir şey söyleyeyim.
Güzel.
Evet, şansın bol olsun. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Herkese iyi seyirler diliyorum.
Sağ olun.